Arkadaşlar bugünkü videomda Jenga oynayacağız arkadaşlar. Adını unutmuştuk. Ben de zor hatırladım. Jenga mıydı bilmiyorum ama Jenga diye hatırlıyorum. Taş kağıt makasla hmm, kim başlayacağını belirleyelim. Taş kağıt makas. Oo, sen başlıyorsun. <laughs> Annem başlasın. Annem aldı bir tane. Tamam. Şöyle arkadaşlar ben de böyle koyayım. Tamam. Ay, dokunmamak için kendimi <laughs> zor tuttum. Şuradan alayım bu sefer arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şuradan. Şöyle bulup buradan. Şöyle koyayım.
Ama düzgün koy ki bir dahaki üste çıkacağımız sıra düzgün olsun.
Hmm.
Çok heyecanlı.
Evet. Arkadaşlar iki tur oynayalım bence. Durdurup tekrar yapalım biz bunu. Size tekrardan gösterelim. Bunlar zaten olmaz. Aa, bu var. Bu varmış. Şurada çok. İnşallah ağırlığını oraya vermez. Aldım. Çekeceğim. En zor kısmını anneme bekliyor bakalım. Niye böyle yaptın?
Düzgün düzeltmen lazım. Ben nasıl koyacağım kızım?
Oo, annemin zorunu almış.
Sanki birine bir, bir tanesine elim çarptı da.
Bana da gö- gösterdiğin için. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Benim üzerime düşmesin de. <laughs> Anneme birazcık modu kırayım, mod. Modunu kırayım. <laughs> Hmm.
Tamam. Bunu alacağım.
Hayır, düşüyor.
Aha, çok düşüyor.
<laughs>
Ay, çok korkuyorum arkadaşlar.
Sanki düşüyordu gibiydi ama.
Acaba düşüyor. Arkadaşlar bu ara bir anne gösterir misin? Şey arkadaşlar bu ara e, Toz Koparan'ı izleyenler varsa, bir de Toz Koparan İskender'i izleyen varsa e, yarın akşam on yedi otuzda T R T birde çıkacak arkadaşlar. Onu bilin yani. Ben izleyeceğim.
Ama sen bugünün tarihini söylemedin. dokuz Ocak Cumartesi bugün.
Ha.
Pazar günü saat yedi otuzda.
Yarın.
on yedi otuz muydu?
on yedi otuzda.
Tamam.
Arkadaşlar bir de ben bazenleri çok unutuyorum. Şöyle size okuyayım buradan. on yedi otuzda T R T birde to- Toz Koparan İskender var yazmışım buraya arkadaşlar. Yani yarın yarın yarın. Bunu söyleyeyim. Şöyle koyayım notumu.
Kimdeydi sıra?
Bu arada arkadaşlar ben Toz Koparan'ı iki günden beri takip ediyorum. Her filmini izlemiş olabilirim bugün de. Şimdi devam edeyim. Hmm. Ah, burada da var. Alayım.
<coughs>
Ay, düştü. Hadi bakalım. Hmm, acaba bulamıyor mu diyorum. Ay buldu ya.
Aman Allah'ım, çok tehlikeli. Hem videoyu çekiyorum.
<laughs> Ay Allah'ım anne. Benim de ellerim titriyor. Oy.
Dan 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 dan.
Heh. <laughs> Dan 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 dan.
<laughs>
Tamam, koydum.
Şimdi acaba hangisini alsam? Ay Allah'ım. Ay.
Buldu ya.
Ay sallanıyor. Ay düşecek sanki.
Düş. Aa, yamuk duruyor.
<laughs>
Yamuk yapmışız. İnanamıyorum anne. <laughs>
Dan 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 dan.
Ya Allah'ım ya.
<laughs> Evet, sıra yine bana geldi.
Titriyor titriyor.
Yine geldi.
<laughs>
Çok çabuk geçiyor. Hemen geliyor.
Annem titriyor.
Aha. Dan dan dan.
<laughs> Bu sefer annem de ben yapacağım dandanları.
Tehlike çanları çalmaya başladı. Sallanıyor. Sallanıyor. O katlara çıkmıyor. Çok yakın alıyorsun sen.
Evet. Oy.
Geliyor. Geliyor. Sallanıyordu ama düşmemişti. Şimdi bende sıra. Aman Allah'ım.
Ay, bulamazsın
Aman Allah'ım. Çok kritik.
Dan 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 da daran da daran da daran da daran da daran da daran da da daran.
Çok kritik. Uuu. Ay. <laughs> İnşallah düşürmeyeyim. Ay. Nihayet.
<laughs> Ay. Neler var?
Çok tehlikeli bir durumdayız şu anda.
Şöyle bir bakayım.
Her an düşebilir.
Evet.
Kulemiz yıkılabilir.
Evet, düşmesini istemem.
Şöyle bakarsak bayağı bir yükseldi çünkü.
Doğrusu. Yükseldim. Bunun amacı zaten yükseltmek arkadaşlar.
Evet.
Yükseltip şöyle bir bakayım buradan da. <laughs> Arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Birazcık korkunç bir şeyler desene. Belki düşer falan. Oyun biter.
Hayır, sallanıyor.
Ay!
Ceylin, çok dikkatli olmalısın. Hı hı. Yandın Ceylin.
Yandın yandın sen yandın.
Asıl ben yandım.
<laughs> Ay! Üzerime düşmesin.
Sen kurtardın tabii paçayı.
Evet.
Sıra bende.
Of anne. Her şeyi sen yapıyorsun ama ya. Of, bu haksızlık. Haksızlık haksızlık. Oh.
Düşecek galiba.
Dön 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 dön.
Düşecek, düşmedi.
Hayır hayır, olamaz. Olamaz. İşte bu çok kötü bir şey oldu.
Ay çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Aha, kurtardın Ceylin. Yandın kızım Ceylin.
Ben şöyle durayım. Kulem her an. Ay.
Ay çok sertler bunlar ya.
Bence yanlardan almayı falan düşün.
Aha. <laughs> İşte burada.
Öf. Çok kötü oldu bu.
Ben kamerayı hem tutayım derken asıl aha sana da bir tane çıktı.
<laughs>
Şöyle koyayım da. Çok tehlikeli yer ama orası.
Ben bunu almam. Ben bunu almam. Nasıl almam ben?
Alamazsın zaten, iki tanesinin üstünde duruyor. Kesin yıkılır. Ya yine mi bende sıra?
Ay Allah'ım, yakalıyor. Alamıyorum.
Çok yükseldi. Ne yapacağız?
<laughs> Annem dan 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 darara da dan dan darara dan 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 darara dan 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 dara da dan daran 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 dan dan dan.
Ay kurtardım paçayı. Paçayı kurtardım mı?
Hayır.
<laughs> Kurtaramamışım.
Kurtaramadım. Oh, çok iyi oldu. Ben kazandım birinci yere. Şimdi diğer şeyi de, diğer kulemizi de yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi ikralar geldi. Ee, şey dedi. Hani hemen başlayalım. Taş, kağıt, makas. Of, hep taş yapıyorum ben. Hadi bakalım. Oo, annem çok iyi bir hamleyle başladı ama birazdan çok riskli anlar başlamaya başlayacak. Yok, bu çıkmıyor. Tamam, hemen.
Düzgün hizalamalısın Ceylin. Çekemiyoruz sonra ama kızım. Daha yüksek kule yapabiliriz. Düzgün diz, dizmediğimiz için de yukarıya çıkmıyor.
Olmuyor. Hemen, hemen başlıyorum. Oh, aldım. Allah'ım aman Allah'ım. Çok korkuyorum. Oo, bir tane buldum ben. Bir tane gözümden kaçmadı, buldum.
Yine çok heyecanlı. Yine çok heyecanlı.
Ya gördüm. Olmaz. Tabii ki.
Hala az önceki düşüşün heyecanını yaşıyorum ben.
Ben hiç korkmadan oynuyorum şu anda.
Yani bu eğlenmek için yapılıyor.
Babam da maç izlerken sanki eğlenmek için değil de kazanmak için oynanan maçları izliyormuş gibi, ya şunu yapsaydın ya kazanırdın diyor. <laughs> Sinirleniyor.
Tabii tuttuğu takımın kazanmasını istiyor.
Kapıda kapıda.
Kapıda da ikramımız geldi.
Gel. Evet ikramımız. Hemen yapalım. Bitsin. <laughs> Tamam. Oo.
Bakın nereden çekiyorum.
En alttan değil bari bir üstünden çekiyorsun. <laughs> um, yok bu değil. Bu, bu olur. Bu olabilir. Olmaz, olmaz. Tırnağımla ittiriyorum biliyor musunuz arkadaşlar korkumdan. Tırnağımla ittiriyorum. Çıktı bence.
Birinden birimizden birimiz.
Yeneceğiz.
Yani
Oh. Yükselmeye başladı kulemiz. Anne ne yaptın sen az önce ya? Benim yanmam
tehlikeli sularda dolaşıyorum ben.
Hmm. Birazdan senin tehlikeni göreceğiz. <laughs> Tamam.
Hayırlı olsun. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Şuradaki koyduğumuz i butonundan bizi takip etmeyi unutmayın. Ellerinizi yıkamayı unutmayın, maskenizi takmayı unutmayın. Ve sizi bolca sevgilerle görüşürüz. Çocuk kalın, ben de çocuğum. Hoşça kalın.